Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine efsane eğleneceğimiz bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Birbirinden değerli güzel konuklarım var. Batu Bey'imiz burada ve YBJ'miz burada. Arkadaşlar bugün pahalı, orta, ucuz yemek yarışması yapıyoruz. Aybars yine birbirinden güzel ürünler hazırladı ve birbirinden de rezil ürünler hazırladı. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şöyle bir geçiyorum.
Merhaba.
Hoş bulduk, hoş
Nasıl
Merhaba.
bulduk, merhaba.
hissediyorsunuz? Özlemişsindir herhalde masa dışı videolarını.
Ben bayağı özledim arkadaşlar çünkü yemek yiyeceğiz yine ve çok heyecanlıyım.
Sen ne düşünüyorsun bebeğim?
Ben de çok heyecanlıyım. Çok yemek yiyeceğim. Açım.
Arkadaşlar beni biliyorsunuz, tam bir aydan fazladan beri diyetteyim ve 10 kilo verdim bu arada.
Ben de açım. 10 kilo mu verdin?
10 kilo verdim.
Helal olsun.
Yakında Adonislerim çıkacak. Bugün video vasıtasıyla diyetimi bir çıtır bozacağım.
Oo.
Bence bozma.
Yapacak bir şey yok.
Biz senin yerine de yeriz. Sen izle sadece.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca da Batu yeni bir kanal açtı. Başlıkta zaten Batu diye var ve açıklamada linki var. Ona da abone olursanız sevinirim. Şimdi hızlıca yarışmaya geçelim. Geçelim.
İçelim hadi.
Geçelim, geçelim, geçelim. Atıyorum.
Evet, at. Atıyorum.
Sanat ya.
Ben mi atayım? Atıyorum isteyene beyler.
At bakalım babacığım.
Hadi hadi hadi.
Atıyorum isteyene.
Kibarca alalım.
Kibarca alalım deyip beni dirseğiyle itmesi.
Hadi oğlum pahalı gel.
Pahalı.
Neyse orta.
Ucuz.
Ben pahalı istiyorum ya.
Okey miyiz?
Ay bak sen.
Dön abi.
Aha.
Hoppala. Ne geldi, ne hissediyorum? Güzel bir şey olsun. Ne olur.
Abi ne yiyeceğiz ya?
İnşallah güzel.
Bakıyorum, açıyorum, açalım abim.
Seveceksin.
Hoppala. Bu ne lan?
Ne lan?
Döner.
Oba. O ne?
Vay be.
Tavuk döner.
Benimki ne? Et döner mi?
Seninki et döner dürüm.
Oba.
Batu'nunki kendime saygım yok döneri.
Kanka tavuk döner, martı döner. <laughs> YBJ'ye baksana.
Bana fark etmez ya.
Abi ben görüyorsun kardeşim. Şöyle bir...
Ceza var mı, ödül var mı? Bir şey söyle.
Tabii ki olmaz olur mu? Yemezseniz 100 TL kaybederseniz, yedikçe de 100 TL kazanırsınız arkadaşlar. İki gün sonra da maaş yatıyor, paralarınızı öderim.
Tamam, kabul.
Ama ben yeni mi?
Çok çok.
Arkadaşlar ben öğrencilik yıllarımda hiç param olmazdı. O yüzden 2,5 liraya hep martı eti yerdim. Martı döneri yerdim.
2,5 lira mı? Aybars bizim zamanımızda 75 kuruş döner ayran da hatırlar mısın? 50 kuruşa bile vardı.
Tabii tabii.
Sen hatırlarsın, otlar bilir. Sen yedin mi lan hiç hayatında tavuk döner?
Vay be.
Hı.
No. <laughs>
7 7.
En güzeli hangisi?
Kanka benimkisi yemin ederim şu an o kadar böyle elim ayağım titriyor ki.
Tavuk döner.
Bir aydan beri ilk defa yağlı tuzlu bir şeyler falan yiyorum böyle, çok heyecanlıyım. Akıyor. Ama yoğurdundan yemeyeceğim çünkü yağ tutar biliyorsun, zayıflamamı <laughs>
Peçete yok mu?
Senin nasıl gidiyor?
Ben şimdi
Çok güzel gidiyor. Ağzım yüzüm hep mayonez oldu ama çok acıymış.
Bitirdi bile ya. Sen ne yaptın reis?
biraz bozuk geldi bana. Yani çok beklemiş.
Sende niye patates gözüküyor ya? Hiç.
Hep patates var çünkü. Nasıl et döner bu anlamadım yani.
Allah.
Ama bu orta et döner kanka. Bu pahalısı, bu ucuzu, olayımız o.
Bu 10 numara.
En memnun niye Batu ya?
Vallahi onun en güzeli budur arkadaşlar, net. YBJ bir ısırık alır mısın?
Ya ısırık alayım ben.
Bir tadına bak sadece moruk.
Kanka yağlarına falan
Nasıl
O mu bu mu?
bandırıyorum.
acı?
Bu çok güzelmiş ha. Benimki kötü.
Harika.
Allah.
Bu tam fiyat performans.
Ben var ya şu an sadece yemek istiyorum. Konuşmak istemiyorum. Şu önüme bunlar et olacak, kan olacak, can olacak, gördün mü?
Evet, evet. Ben 100 lira kazandım abi.
Hem karnımı doyuruyorum hem para kazanıyorum.
Peçete var mı? Peki döneri en çok kim sever bu evde?
Berat Ali sever. Ama yok.
Adam 7 gün boyunca döner yiyor arkadaşlar.
Yemeyen varsa 50 lira karşılığında yardım ederim.
Biraz yardım etsene Batuhan.
Tamam kanka.
50 lira vereceksin mi?
Aha.
Kazandın. Tam böyle.
Kral kafamıza atsaydın öyle olmaz.
Tamam hacı. Ben yapabiliyorum değil mi böyle para karşılığı yardım edebiliyorum.
Çok gizli attı.
Ya aslında yok da hadi bu el olsun ya.
Tamam eyvallah.
Biraz soğumuş ve zamanı geçmiş gibi bu.
Ben bunun hepsini yemek zorunda değilim, ekmeklerini. Yedim kanka etlerini. Gayet de lezzetli. Lan beni annem çok sever.
Zorunda değil misin? Zorunda değil misin?
Zorunda değilim diye düşünüyorum. <laughs>
Kim diyor oğlum zorunda değil misin?
Sadece etleri mi yiyeceğiz? Ben de yerim.
Ben bunu da yerim.
Abi Batu bak sen şimdi bugün kaç tane 10 tane ürün olsa her ürününden 100 lira alsan yesen.
Evet.
<laughs> 5 üründe de kanka 50 lira alsa.
Aynen öyle abi.
Kral sen 1500 lirayla çıkarsın bu işten.
Aynen. Zaten kanalım para kazanmıyor abi.
Sen kanalı kapat, bu işlere gir.
Olur. Her videona yemek yemeye gelin parayla.
Biraz midem bulandı ama kanka. Arkadaşlar saat şu an 8 ve kaçta uyandık? 12'de uyandık. 8-9 saatten beri daha kahvaltımız bu. Sen yaptın mı kahvaltı?
Yapmadım.
Sen yapmışsındır.
Ben yaptım.
Bu videoyu beni almayacaktı, yalvardım karnımı doyurmak için.
Karnım aç dedi, yemek alamıyorum dedi.
Evet bu arada. Bitti.
Abi ben şunları da yiyeyim.
Evet arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Et dönerim bitti sayılır. Doydum lan ama. İlk etaptan doymam biraz sıkıntı oldu ama et döneri hiç beğenmedim. Tavuk döner daha güzeldi. Vallahi keşke tavuk döner gelseydi ya da pahalı gelseydi.
YBC'nin ağzından çıkan et bak kanka şimdi.
Su içebiliyor muyuz?
Hayır, video boyunca içemezsin.
Mideme otur.
Kanka bunları yemeyeyim artık ya.
Yiyemiyorsan da para ver ya.
Yiyemiyorsan da para ver yani.
Oğlum etlerini yedim o kadar şimdi.
Olsun abi.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar da izlediyseniz eğer 30.000 like atarsanız bu tip videoların devamı gelir.
Ben de bu arada 30 bin olacağım.
Arkadaşlar iyi doydum vallahi. Gayet de güzeldi. Ben hep videolara çağır böyle. Bayağı güzeldi açıkçası. Hadi ye ye. Ben biraz yardım edebilirim.
Abi ekmeklerinden alın.
Abi adama yazık günah yemin ediyorum ya. Abicim para vereceksen yiyeyim bak. Bak baştan konuşuyorum.
Tamam ben sana verecektim zaten de sen.
50 lira vereceksin mi? Bak ekmek yiyorum 50 lira.
Al abi hepsini yapıştır, 50 lira vereyim söz.
Tamam ver. Vallahi mı?
Söz. Ama sadece bu 50'lik olsun.
Tamam bu ellik. Arkadaşlar param yok.
Yani böylelikle sen 50 lira, ben 50 lira, bu 200 lira mı alıyor? Ben yarısını yedim 50 lira.
Tamam hadi öyle olsun ya. Oha.
Batuhan 200 lira kazandı şu an.
Batuş'a maşallah ya.
Batuhan ne yapıyorsun? Tamam Batuhan.
Abi açım, günlerdir yemek yemiyorum.
<laughs>
Bak ellerim titriyor, param yok.
Batuhan şu an 200 liralık oldu arkadaşlar tek etapta.
Hadi şimdi diğer bir etaba geçelim arkadaşlar. Etaba.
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 Arkadaşlar şimdi ikinci etaptayız. Evet, hazır mıyız?
At.
Ver abi ben.
At.
Hop.
At.
At. Ha, bu sefer en son ben alıyorum.
Hadi abi.
En son alacağım.
Güzel mi?
Bence şu.
Orta.
Ne abi?
Bence bu.
Arkadaşlar ucuz yemiyorum en azından, orta gayet iyi.
Kardeşim pahalı. Bak neysen o çıkıyor biliyor musun? Ben biliyorsunuz arkadaşlar ucuz ürünler tüketmiyorum. Tüketmediğim için.
Yine ucuz geldi Batuhan'a.
<laughs>
Bunlar yokluk görmemiş yokluk. Ben ucuz, hep ucuz abi.
İki seferdir ucuz geliyor adama ya. Vallahi şanssız.
Hazır mıyız?
Geldi mi?
Geldi mi?
Dön baba dönelim.
Hadi bakalım ne geliyor? Ne hissediyoruz?
Oo.
Açıyorum. Ben açıyorum.
Bak bir dakika bir şey var.
Ben büyük hissediyorum arkadaşlar.
Aha. <coughs>
Bir şey bak tam oturmuyor bile. Ne bu?
Kokmuyor.
Hop.
Kola.
Oba kola içilir.
Güzel Pepsi.
Aa, bir kola.
Bakayım ana kaç lira kanka bu?
Vallahi param yokken de hep bundan içerdim arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar Pepsi severim açıkçası. O yüzden de gayet iyi oldu.
Coca-Cola mı Pepsi mi?
Pepsi. Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum.
Ben de Pepsi seviyorum.
Abi bakıyorum.
Ama ben kola normalde içmiyorum.
Bu çok sıcak ve çok şekerli ya kankam.
<clears throat>
Değiştirebiliriz.
Benimkisi soğuk.
Ciddi misin? Afiyet olsun keke.
Benimkisi soğuk aga.
Eyvallah eyvallah.
Nasıl tadı anlatsana.
Acaba bardağa koysak hangisinin ne olduğunu anlayabilir misiniz?
Ben anlarım.
Ben de anlarım.
Ben anlarım abi.
Ben anlarım.
Yapalım bir küçük bir test.
Ben anlarım. Olur olur, bana uyar, ben anlarım.
Videonun sonunda yaparım.
He?
Videonun sonunda ya.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Hepsinden kaliteli olan yine bu ya. Gerçekten.
Çok berbat bir an anlatayım mı ya?
Aa, bayağı iyi.
Ya anlatacağım.
Anlat anlat tamam.
Anlat.
<clears throat> Şimdi ben küçükken marketten sürekli bir şeyler çalıyordum, tamam mı? Mahalle marketi. <laughs> Harbi ya bunlardan çalıyordum kanka ya da küçük bisküvilerden çalıyordum.
Vay şerefsiz.
Ben sanıyordum ki onları çalıyorum. Adam söylüyormuş Umut bunları bunları aldı. Babam da gidip onların parasını veriyormuş kanka.
Aga.
Gördün mü?
Oy!
İşte böyle bir şey aklıma geldi şöyle kolaları görünce.
Çok iyi hareket.
Allah'ın aga be. Aga.
Aga.
Adam biliyormuş yani senin çaldığını.
Evet, hırsız olduğumu biliyormuş.
Üzüldüm be.
<laughs>
<laughs> Baban da biliyordu yani. Evet. Niye anlattın ki şerefsizlik anını?
Ne bileyim ya, öyle aklıma geldi şöyle şeyi görünce, kolayı görünce.
Sen onun hepsini içersen diyet miyet kalmayacak sende ha.
Ben
Bugün diyeti bozdum. Şunları bitiririm bu arada. Benimki neredeyse bitti.
bir şey söyleyeceğim. Biz hani spora başlıyorduk lan. Hani Adonis çıkartıyorduk.
Ya benim spora ihtiyacım yok arkadaşlar. Her türlü dire ve fit bir vücudum var. Ondan dolayı spor yapmıyorum.
Okey.
Okey okey.
Hadi içiyoruz.
<laughs> Hadi afiyet olsun arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar tokuşturuyoruz.
Cheers.
Cheers, cheers.
Nazdrovya beyler.
Oğlum bitmiyor lan. Pahalı kola demek ki bu Pepsi'den ucuz o zaman kanka.
Vallahi çok şiştim ya.
Pahalı.
Gerçekten çok
Bitir onu
En pahalı.
şiştim.
bitir.
Bakın arkadaşlar.
Benimki bitti sayılır.
Bir kolanın tadını izleyicilerimiz bilir. Ben biliyorum. Arkadaşlar bunlar zengin çocuğu. Bunlar bilmez.
Ben zenginlik görmedim arkadaşlar. Ben çocukken fakirdim. Şimdi zenginim. <laughs>
<laughs>
Bitirdim.
Evet. Ben de bitiriyorum arkadaşlar.
Oğlum ben şiştim bu arada, nasıl olacak? Benim geğirmem geliyor kanka. Yok yapmam ben onu ekranda.
Ben bitirdim.
Şanındandır ya. Bir geğir.
Bitirdim.
Nasıl bitirdin lan? Oha bitmiş.
Hayvan herif.
Ah arkadaşlar.
Ben çok şiştim ya.
Kola şişirtti beni ama bitti.
Konuşamıyorum şu anda. Ne istiyorsunuz? Hadi bir dahaki etaba geçelim arkadaşlar. Al içiyorum işte.
Tamam o zaman herkes 100'er lira aldı. Ben 150, sen 150.
300.
Bu adam 300 oldu.
300. Ama ihtiyacı var.
İhtiyacı var arkadaşlar.
Gerektiğince yardım edeceğiz bu arkadaşa bu video.
Allah razı olsun, gerçekten teşekkür ederim.
300 lira kazandım Batuhan.
Eyvallah.
Geliyor. Geliyor.
Oo.
Geliyor. Geliyor. Alın artık.
Hadi gelsin artık abi.
<laughs> Al işte.
Hadi abi ne geliyor? Artık pahalı istiyorum ya.
Ucuz.
Abi orta geldi ya.
Pahalı.
Ya hadi olsun.
Güzel.
Hazırız.
Dön.
Ne olur yalvarıyorum güzel bir şey çıksın abi.
Abi ben yiyemeyebilirim bak.
Ne geliyor abi?
Kan olacak, can olacak bir şey.
Muazzam bir şey.
Bu ne lan?
Ne lan abi?
Aa, sushi.
Bu sushi değil ki bu.
Sushi. Seninkisi çiğ köfte sushi. Fakir sushisi.
Ha, ucuz olan. Ay
Evet.
Aga.
<laughs>
Bu arada hayatımda ilk defa sushi yiyeceğim.
<laughs>
Hiç yemedim.
Bana da ilk sushi'yi Umut Aksakallı yedirmişti.
Ben
Ben hiç sushi yemedim hayatımda.
Aha.
başlık değişti. ybj ilk defa sushi yedirdim arkadaşlar.
Vallahi bu nasıl bir şey ki abi böyle?
Kanka çiğ balık, pirinç.
Bir stick alabilir miyim ya? Stick, Aybars Bey stick falan
Abi çiğ balık
Tik yok.
rica edeyim.
yenir mi ya?
Çatalla.
Aha.
Oba, al keke.
Eyvallah abi.
Benim zaten gerek yok. Benimkisi ucuz.
Bu ne abi?
Yemeyecek kullanabiliyor musun hacı?
Hiç kullanmadım arkadaşlar hiç.
Harbi misin ya?
Bak şimdi şu arkadaş şöyle güzel pirinçli, taneli, içerisinde avokado var. Bakıyorum balık var, salatalık var, pirinç var, kaplamalı. Gelelim bu arkadaşa diyeceğim. Yedi zaten. Mis gibi içerisinde balık var.
Hı.
Bu ne kanka, marul koymuşlar içine.
Abi var avokado var, bak balık var.
Kalite.
Ben bu arada şu an ilk defa yiyeceğim. Biraz heyecanlıyım.
İlk defa yiyip ama tutuyorsun lak diye tutmuş keke.
Kanka aynen.
Oğlum kötü kokuyor bu.
Yo yo harika.
<laughs> Nazara geldi bak bak.
Tadı güzel mi şimdi bunun?
Müthiş.
Keke wasabiye ban onu iyice. Wasabisiz yeme. Çok güzeldir.
Bu wasabi mi?
Aynen wasabi 10 numara bir sos.
Biraz daha tatlılık katıyor ona.
Aynen moruk.
Ya oğlum tutamıyorum ki. Oğlum bu ne lan? Ya sokayım ya abi, sokayım direkt şöyle.
Öyle ya. Bak göstereyim sana tutmasını.
Wasabiye bana iyice keke 10 numara.
Oğlum bu mu wasabi?
Ha yeşil olan wasabi.
Biraz tatlılık veriyor, tatlılık.
Oğlum acı değil mi wasabi?
Yok yok.
Hayır moruk.
Oğlum aa!
İçine atma içine.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır hayır.
Abi bu ne?
<laughs> Ne oldu, nereye gidiyorsun?
Ömeceğim tadı bok gibi.
Abi.
Püh, püh, abi bu ne ya?
Beğenmedin mi?
Yok abi çok hem tadı kötü, öyle değişik bir kokusu var hem de acıydı. Üf.
Ben de çok sevmiyorum da zamanla alışılıyor herhalde ya.
Ah.
Ucuz sushi güzel oluyor.
Bırak parasını ya, almıyorum.
Ben yerim aga, o parayı bana verin, ben onu da yerim.
Ay.
100 lira para verdim ona ya.
Abi o zaman iki tane şundan ye, ben ondan yiyeyim.
Ay. Tamam ben bundan yerim abi.
Tamam abi, ben de ondan yerim bu arada.
Hep fakir yemekler tutuldu ya.
<laughs> Fakirin ağzından anlıyoruz kanka. Bu da güzel kanka.
O güzel.
Bak bu daha güzel, sade al.
Bu bizden biri.
Yok yemiyorum sushi muşi.
Bu bayağı iyi ama salt.
Abi nasıl sushi yemezsin ya?
Ben sushi sevmedim abi. Çok kötü kokuyor abi.
Oğlum bir tane normal ye, şunu ye.
Bu çok iyi.
Al bakalım.
Bu daha iyidir.
İdare eder ama yani yenmez yani.
Bence sana wasabi geldi, tamam mı? Sen attın kanka onu.
Aynen.
Yok abi normalde de yenecek bir şey değil sushi ya. Hiç sevmedim. Çiğ balık mı yiyoruz ya?
Abi gerçekten onu yemiyor musun ya? Ben yerim abi.
Evet, ilk deneyim.
Lanet. Ya leş bir şey yani. Çiğ balık galiba.
Abi ben aynısını düşünmüyorum, sen?
Ben de aynısını düşünmüyorum asla.
Şu an verdim ama olmaz, videonun içerisindeyiz kanka.
Yok yok, ben yemeyeceğim şu anda arkadaşlar. ybj ona balgam attı az önce gördüm.
Abi yemem, hayatta yemem ya ben.
Abi o zaman etap değiştirelim.
Bir sonraki tura. Benim 400 oldu. Siz en son 150 mi neydi?
Senin 400 oldu.
400, 250,
400 oldum.
Ben 150.
150 sen yiyemedin keke.
Evet yiyemedim arkadaşlar.
O zaman geliyoruz babacığım. Alın.
Aldım.
Aldım.
Hadi pahalı.
Aldım abi.
Hadi pahalı. Ben pahalı yemek istiyorum.
Abi ucuz. Ulan iki el pahalı iki el ucuz geldi
Pahalı.
Orta.
be.
Hiç pahalı yemeyeceğim galiba.
Ah, pahalının lığısı gitti.
<laughs> Ama yine paha.
Paha.
Pahalı.
Paha paha arkadaşlar. O zaman ürünler gelsin.
Evet, dönebilirsiniz.
Abi pahalı.
Mide yine biraz garip garip olmaya başladı.
Aga.
Hadi bakalım. Pahalı.
Ağızlar.
Çikolata mı var lan?
Aha
Çikolata.
Ulan bana en ucuzu geldi be be.
çikolata.
Ulan ne bu? Kaç para bu?
O 45 lira mı neydi?
Ay varsa bu orta mı?
Oha.
Onu biliyorsun 13 lira falan zaten şu an.
Bu ne kadar kekem?
O da 2 lira mı?
Fındıklı.
1,5.
Benim için çok pahalı bir çikolata. Ben bunu yemesem saklasam.
Olmaz kanka, ben sana alacağım.
Olmaz.
Daha güzellerini alacağım.
45 lira mı?
Yes.
Oha.
Hakkını veriyor mu? Deneyelim.
45 liralık çikolata hayatımda ilk defa. Oha bu ne abi?
O ne lan?
Oy.
Oy. Çok enteresan bir şeye benziyor. Bir tadı.
Dur yeme.
Ne?
Sende onu yiyecek ağız yok.
Var var.
<laughs> Var var.
<laughs> Var var.
Benim sana baksana, basit. Sıradan.
Abi bu mu 45 lira yani?
Merak ediyorum ya.
Neyli abi o?
45 lira etmez. Çok böyle değişik bir tadı var.
Bakayım bir tadına ya.
Hayır.
Al işte. <laughs> Batu'ya gelelim.
Abi bunu bitirmek zorunda mıyım?
Evet. Abi zarar edersin.
Ama ben bunun hepsini yersem Esra.
Efendim.
Yok bir şey.
Bunun enerjisi artacaktı bir saatte haber. <laughs>
Abi ben bu kadar çikolata yiyemem ama. Vallahi yiyemem.
Ya ben kaybedersin. Ama vallahi takatım kalmadı kanka. Bak daha 3. 4. üründen.
Aa, ben düz duvara tırmanabilecek duruma geliyorum.
Vallahi ben de yedim bayağı.
Arkadaşlar bir gün Trabzon'da şu çikolatayı yerken beni dövdüler.
Oha.
Neymiş, hönküre hönküre yiyormuşum. Abicim önceden paramız yoktu, yiyemiyorduk. Şimdi aldık, nasıl reaksiyon vereceğimizi de bilmiyorum.
Arkadaşlar bu hikayeye inanan bir like atabilirim <laughs> aşağıya.
Abi bir şey söyleyeyim, ben bu kadar çikolatayı nasıl yiyeyim ya? Kalori full kalori yani.
Abi olmaz.
Güzel değil mi o ya?
Ben beğenmedim bu çikolatayı. 45 lira etmez bu.
Allah.
Ne söylüyorum?
Nasıl etmez ya?
Cidden daha etmez ya. Şu daha iyidir yemin ediyorum.
Ben bitti kankam.
5 lira abi bu eder mi? Bir bakın tadına.
Tamam.
Al bir bak. Sen de al.
Yok.
Ben <laughs> doldum yine ya.
Almazsan alma.
Al bakayım kız.
Sen de bak.
Ne yapar bu?
45 lira yapar mı?
Etmez.
Kaç lira eder?
20.
Gel gel, bu kaç para eder sence?
Tamam o kadar.
Al bakayım ağzına be. Ya.
Ben arkadaşlar yemek tercih etmiyorum. Çünkü bu kadar kalori alamam şu an vücuduma.
Bu arada gerçekten güzel değil lan. Beğenmedim ha.
Ben bitirdim arkadaşlar.
Güzel değil abi, 45 lira bunun nesi yani?
Yine mi dolandırıldık ya?
Bakın mı?
Ver bakayım.
Yemin ediyorum 45 lira veren sana sövmüş oluyorum kanka, pardon.
Aklımızdan.
<laughs>
Ben de sevmedim yarım.
Sen de video için aldın zaten, böyle eve bundan almazsın herhalde diye düşünüyorum.
45 lira etmez arkadaşlar, söylüyorum. Neyse.
Memati Boş hoş geldin.
50 TL'si kaldı, 100 lira kaybetti.
Niye kaybediyorum ya?
Abi yemedin.
Yemeyince kaybediyoruz mu?
Yemedin abi.
Evet.
Evet.
Allah Allah.
Öyle her zaman.
50 liraya mı düştüm ben?
50 liraya düştün, kaç oldun?
400'düm 500 oldum.
Ben kaç lira oldum?
350 oldun.
350 lira oldum.
Evet.
Ben niye 50 liradayım ya?
Güzelim çikolatayı yemedin kanka.
Abi çok kalori, çok kalori.
Oğlum bak 100 lira kazanacaksın şunu yersen.
Hayır abi yemiyorum.
O zaman diğer bir etaba geçelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün 19 ya da 20'de Twitch'ten de canlı yayındayım. Açıklamada da link var. Şimdi devam edelim. Oyuncularımız heyecanlı. Bana kalan bu.
Bakalım ne geliyor abi.
Bana paha kaldı bence.
Artık bir pahalı istiyorum ya.
Ucuz.
Paha.
Ucuz geldi, güzel.
Yine orta, yine.
Orta.
Bu sefer ilk defa ucuz yiyorum.
Videoda değil, yanlış anlaşılma olmasın. Hayatında ilk defa ucuz bir şey yiyecek.
Hayır hayır, videoda ilk defa ucuz yiyorum arkadaşlar. Normalde ucuz yerim zaten. Hazır mıyız?
Evet, dönebilirsiniz.
Hazır mıyız? Elimiz küçük ya. Fark ettim.
Tamam döndüm.
<laughs>
Ne geliyor abi?
Abi.
De tahminleri alayım.
Ben küçük hissediyorum arkadaşlar.
Küçük değil bu, başka.
Küçük değil.
<laughs> Videolar.
Ben...
Kutuma gidiyorum arkadaşlar. Kutumda 500.000 TL.
Oha peynir.
Aha.
Peynir.
Oba.
Oha, ne yazıyor?
Oha. Ne yazıyor?
Eski kaşar yazıyor.
Oha.
Severim.
Ay güzel.
Kardeşim.
Benimki
Pahalı tam yağlı Roquefort peyniri görüyorsunuz.
Ne peyniri?
Arkadaşlar küçücük ucuz peynir.
Roquefort.
Gayet güzel Pınar'ın.
2 liralık peynir.
Bu ne kadar kanka bunun fiyatı?
60 lira mıydı neydi?
Oğlum benim elim ayağım titremeye başladı. Kanka şu kadarcık şey yiyeceğim, 60 lira mı yemiş olacağım?
Yes. Kalite.
Onun tadı da şey, kokusu bir değişik.
Evet.
Bir kalite kokuyor yani.
Arkadaşlar ben ucuz peynir yiyorum.
Bakayım bir daha.
Oo.
Küçücük peynir yiyorum arkadaşlar ve 100 lira kazanıyorum. Oo, o ne oluyor? Ay.
Kanka bu ama haksızlık, küçücük peynir yiyip niye 100 lira kazanıyor ki harbiden?
Bana ne abi?
Ben şunu şöyle bir açayım. Arka tarafı şöyle göstereyim şu peyniri. Şimdi şöyle bir huyları var. Mesela servis edince gördün mü kardeşim?
Batuhan şimdi sen onu yiyebilecek misin hepsini?
<laughs> Ben gece hazırlık yapıyorum, yerim.
<laughs> Oğlum bu gece çok yaramazlık yapacak gibi bir his var içimde.
<laughs>
Ama söyleyebiliriz değil mi benim süt ve süt ürünlere karşı alerjim olduğunu?
Hı hı.
Yiyemem ben bunu bu arada.
Ya biliyoruz.
Kanka şişerim.
O zaman kaybedersin abi, bana ne?
Yok, kaybetmek zorundayım yani.
Aynen.
Yok.
Kaşar falan sevmiyor arkadaşlar. Ben çok severim de.
Abi şey, vücudum şişiyor bu arada. Aa, kanka bile bile niye koydun ki bunu?
Tadına bak en azından.
Hadi tadına bakarım canım ama şeye gerek yok da.
Arkadaşlar ben yedim. 100 lira kazandım valla.
Hayatımda kazandığım en kolay 100 lira olmuş olabilir. Gerçi
Evet.
Kokusu geldi.
sen kazanmış da olabilirsin ya.
<laughs> Yok, şu an dururken bir 200-300 kazandım. <laughs>
Efil efil Roquefort.
Saatte kaç para kazanıyorsun lan?
Saymadım ki, ölçmedim ki ama.
Ben bunu yemeyeyim ama.
Niye?
Çünkü bu eski bir kaşar. Ben yeni kaşarlar seviyorum.
Harbi mi?
<laughs> Ananı sikeyim, kör oldum. Göremiyorum artık bu şakadan sonra.
Evet güzel. Kazandım.
Yiyemiyorum ben.
60 liralık peynir kanka.
Ya, bir deneyebilir miyim be?
Bir tadına tabii ki.
Ben de bakıyorum ya seninkinin tadına.
Arkadaşlar yiyemediğim için bakmalarını istiyorum. Fena peynir aslında ha.
Abi çok şey böyle ya.
<laughs> Çok yoğun değil mi?
Böyle ekşi. Ey.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Bayağı yoğun bir peynir.
Kokusu geldi ya.
10 numara kalite kokuyor.
Yanına rakıyı koyacağım. Çayını demleyeceğim. Babacım.
Biz bilmiyoruz abi işte.
Bu rakıyla gider.
Yok. Ben bilenler için söylüyorum. Biz kullanmıyoruz da tabii ki arkadaşlar.
Bak tam bir rakı mezesi olabilir.
Evet evet. Abi içindeki ne abi o yeşil şey öyle mi?
Çemen abi. Ne bunun içindeki?
Şey ben abi.
<laughs> Çemen arkadaşlar içindeki.
Hadi bir sonraki etaba git. Ne oldu? Bu adam 500'e 400'e düştü.
Niye? Sen bir şey kaybedince 50 lira düşüyorsun, ben niye 100 lira düşüyorum?
Ben 100 lira düştüm zaten oğlum.
Yok.
50 liraya düştüydüm benim.
Bu hesaplar biraz karıştı bak bunun yüzünden.
Ben 500'üm.
Ben kaç lira olduğumu bilmiyorum.
Bak ben 50 liraydım, 150 liraya çıktım. Sen 350 idin, 250'ye düştün. Bu adam 500 liraydı, 400'e düştü.
Aynen öyle.
Bu kadar basit.
O zaman arkadaşlar diğer bir etaba geçelim. Abi sallıyorum.
Oo.
Sallıyorum. Pardon keke. Oh. Paha.
Hadi lütfen.
Abi bana sürekli paha geliyor. Bak kalıyor bir de bu arada. Siz şahitsiniz arkadaşlar.
Orta. Orta geldi.
Abi ucuz geliyor ya. Ben bir gün bir pahalı alamadım ya. Ruhumda yok arkadaşlar.
Olsun. Senin...
Genetik fakirim.
Abi yapacak bir şey yok ama biz seni zenginleştireceğiz. Zamanla yapacağız bunu.
Aybars Bey.
Buyurun.
Dönüyoruz babacığım.
Dönelim. Ne hissediyorsunuz?
Abi lütfen güzel bir şey çıksın ya.
Abi ben ne olur bak tatlı bir şey çıkmasın.
Bence de tatlı bir şey çıkmasın.
Lahmacun istiyorum ya.
Tatlı bir şey çıkmasın.
Lahmacun var mı?
Tuzlu bir şey.
Tuzlu bir şey mi?
Tuzlu.
Kurabiye.
<laughs> Benim aklıma bir şey geldi de.
Cips. Yeah motherfucker.
Cips.
Yes.
Cipsmiş be.
Bu Ruffles.
Abi kaç lira?
Ruffles mı?
Evet.
Bu düz Ruffles. Bu ne kanka?
Onun taco bir şeydi. Unuttum. 35 lira o.
Ne kadar kanka?
35 lira.
Abi bu ne kadar?
35 lira bu.
Seninkinin 3 tanesi 2 lira.
Oba.
Bu?
O bildiğimiz Ruffles ya.
<laughs>
8-10 lira mıydı? Kaç lira? 7-8 lira.
Seninki çok güzele benziyor.
Ulan var ha. Ya ben ooo babacığım sosu var.
Bir dök bakalım içine.
Sosuna ben de banabilir miyim be?
Ver 1 lira ban. Bu sosunu şöyle bir açayım.
Ona ben de banayım ya. Hı, kendi cipsimle.
Bu çok güzelmiş bu arada.
Bayağı şey ya, domates parçaları falan var.
Ufak bir ses yapıyorum sorry. Abi cipsimizi döküyoruz.
Oha, bir tane bakabilir miyim ya?
Ama bunu ben anlamadım ve bu bana çıkıyor kanka.
Nasıl baba?
Nice bro.
Çok iyi lan.
Sonunda pahalı bir şey hakkını verdi mi ya?
Cipsi de yiyoruz. Bayağı kalori aldık bugün ya.
Oğlum bugün ateş etmemiz lazım.
Aynen. Bugün ateş etmemiz lazım.
Mermiyi şarjöre koyduk. Çektik kanka. <laughs> Ben bunun hepsini sikseler yiyemem kanka.
Deneyelim.
Bu çok iyi.
Bu üç paketi birden yemeyecek mi?
Hayır abi, öyle bir şey yok abi.
Bence
Nasıl yemiyorsun lan?
Yer yer.
yiyeceksin abi.
Paketin hepsini yemedin.
Bana böyle gelmiş abi.
Yapma ya.
Ama cipsi var ya, gömelim de İskender gömdüm. Çiğ köfte gömdüm. Ucuz sushi gömdüm.
Aha biri geldi.
Peyniri yemedim. Oo, cipsi yiyecek adam geldi. Canım hoş geldin.
Al bunları al bunu.
Ye biraz ye.
Arkadaşlar Berat'ın ufak bir işi vardı.
Onun da kaloriye ihtiyacı varmış. <laughs> Çok iyi.
Ne yapıyorsun, nasıl gitti? Aldınız mı evlilik tarihini?
Aldık.
Hadi be.
Evleniyoruz yakında.
Berat hadi evleniyor.
Hadi bakalım. Arkadaşlar buradan bütün like'lar <laughs> Berat'ın için. Bir dahaki ayın ikisinde evleniyor.
Benden al lan, benden al.
Alayım.
Yo yo buradan al, pahalı bu kanka.
Bunu alayım. Menemen mi bu amına? Bu ne ya?
Harbi menemen harcı.
Kanka ben bunu yiyemeyeceğim ya. Berat yardım et bana.
Abi yeter, git buradan.
Var mı cipsin, favori cipsin?
Abi var. Doritos peynirli.
Senin favori cipsin var mı?
Benim favori cipsim yok.
Senin favori cipsin var mı?
Ben cips sevmiyorum.
Ben Pringles seviyorum ya bir tek.
Pringles sevilmez mi ya?
Arkadaşlar diğer bir etaba geçelim. Ben bunu yiyemeyeceğim.
Ben yedim bu arada, hadi fiyatları hesaplayalım.
Ben de yedim.
250.
Ben 400'üm.
Ben de 450.
Ben 400 iken sen nasıl 450 olabiliyorsun?
Sen bu arada düştün şu an, 300'e düştün.
<laughs>
300'e düştüm. 50 lira mı düşüyorum?
350'ye düştün.
Bence.
Ne kadar kazandım ben şu anda?
1000 lira kazandın.
Tamam, 1000 liram var arkadaşlar. Diğer bir etaba geçelim. Devam edelim.
Atıyorum isteyene.
Abi hazırız. Gönder gelsin.
Hazır mısınız?
Yavaş alalım.
Atıyorum.
Rica ediyorum, güzel kibar alalım.
Tamam, yavaş alalım. Bu sefer yavaş alalım abi.
Abi şunu ben alıyorum bu sefer.
Abi niye onu sen aldın ya?
Bilmiyorum abi artık hayırlısı.
Ve ucuz.
Abi paha sonunda.
Orta. Bak kardeşim, göbeğimi daha yeni eritmeye başladım. Gözüküyor mu göbeğim minnoş? Bak burada bu kadarı kaldı. Sürpriz. Vücut gelişimi videosu atmayacağım tabii ki arkadaşlar. Ne olursun kanka güzel bir şey ver. Bu arada <laughs>
İnşallah.
Ne bağırıyorsun lan?
Abi ne oluyor ya?
götüme bir şey mi attı diyecektim. Kaşıktan altındaymış.
Dönme, dön.
Döndüm. Dönsene.
Ha, pardon.
Sen dönme.
<laughs>
Sen dön.
Evet, bu sefer
Bak bu sefer bilene 10 TL. İçinde ne olduğunu bilene. <laughs> Alakası yok.
içinde karpuz.
Karpuz bu mevsimde var mı lan?
Var.
Var mı harbi?
Karpuz o işte.
Karpuz mu?
Oha.
Açayım mı?
Bir dakika durun.
Karpuz mu?
İlk defa pahalı aldım, heyecanlıyım, durun.
Karpuzun pahalısı var mı?
Aynen, pahalısı ucuzu mu var yani?
Vardır kanka.
Yoktur abi.
O zaman ybj kelek yiyecek.
Ben kelek mi yiyeceğim?
<laughs> Sen kelek yiyeceksin.
Karpuzun pahalısı şöyle olur. Kilosu 7 liradan bir yer bulursun. <laughs> Kilosu 10 liradan bir yer bulursun.
Neyse abi açıyorum.
Açalım abi.
Hop!
Hop kek.
Kek. Abi okey. Süper.
Oba.
Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Yazıyor mu fiyatı?
Yazıyor, söylemem.
Kaç?
99 lira yazıyor.
<laughs>
Oğlum bu kadarcık şey 26 lira mı olur ya?
Obi.
Hmm.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Çok dandik geldi abi bana. Ben sevmiyorum.
Evet, bu 2 lira, o da 1 lira.
Bu 2 lira, bu 1 lira mı?
Hı hı. Batu'nunki?
Abi.
Bu ne ki?
Ben bunu neyle yiyeceğim? Bir poponun altından bir kaşık rica edebilir miyim? Daha keyifli yiyeyim.
Olur ya. <laughs> Bir tane daha vereyim mi?
Oo, ikisinin kokusu var ya.
Erkek kokusu falan.
Üf, üf, üf.
Abi kek yiyorum yine tatlı ya.
Ya ben bugün aldığım kaloriyi hiçbir zaman almadım ya. Yemin ediyorum bak. Benimki aa güzel ama.
Abi şuna bir yakın çekim alsana. Şunun güzelliğine bir bak. Kurbanın olayım, bu ne ya?
Oha bir kere de yesene kanka.
Batu bir haftadır arabada bekliyor lan videoyu çekiyor. <laughs> Ama hava hep soğuktu, bir şey olmaz.
Abi.
Yok yok, arabanın içi hep iç sıcaklık hacmi.
Şey bölüşelim mi birazcık?
Daha bir tadına bakmadım. <laughs> Ben
Batuhan önünden şey alsan oğlum.
Tipi güzel ama ya, canım çekti.
kanka ben bakıyorum. Bak birazcık aldım bundan. Hiç fena değil.
Abi bir koklamanı istiyorum.
Yeseydim lan bir tane.
ybj kokla bakayım.
Oo çok güzel kokuyor.
Abi bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Oy.
Oh. Yarasın. Sana da yarasın.
Abi benim kek ya.
Kek zaten oğlum, olay kek ama benim kek ya diyor.
Şey böyle hiç sarmadı bana tadı.
Benim bu çikolatalı falan da bilmiyorum ben.
ybj sana bir tadımlık verebilirim. Hatta Umut Aksakallı sana da verebilirim.
Allah için yorumlara yazın arkadaşlar. Şuna 25 lira vermek mi, şuna 2 lira verip yemek mi?
Abi buna 1000 lira verip yemek. Bak şu an değil. YBJ'ye bak şimdi bak. ybj tabağını ver acı.
Al.
Bir Allah aşkına şunu bir ye.
Tadına bakıyorum.
Bak bir ye. Arkadaşlar bak şimdi.
Güzel olamaz ya.
Al. Al sana da veriyorum. Al.
Pahalılar sevilmeye başlandı ya.
Al. Sen sporcu adamsın diye verdim.
Kaşığım yok ya. Dur. Çok kötü falan diyorum.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Demek ki bu keki abi 26 liraya alıp arabada bir hafta bekletmek gerekiyormuş. Daha güzel bir kıvam almış.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben çok şiştim ya. Bayağı şiştim.
Ben bunu yiyemiyorum şu an ama yiyeceğim.
Ben de şu an yiyemiyorum. Karnım marnım.
Onu ye, bunları ye, şampiyon ol.
Ya, yiyemem onları.
Ben yiyemiyorum.
Zaten kazandım, kendiminkini yiyeceğim.
Abi yine derin ve doyduğumuz bir video.
Ben fena şiştim ya.
Göbeğim şurada çıktı arkadaşlar.
Oy.
Ah.
Vallahi yoruldum arkadaşlar.
Var ya şu ağzın doruğu ya.
Bu nasıl? Tadına bakabilir miyim?
Hiç fena değil, al kankam.
Şöyle bir bakacağım sadece.
Ya normal kek gibi al. Seninkisinden güzeldir bu arada.
Evet.
Hiç bitmesin istiyorum ya.
Oğlum abartma ya.
Çok güzel, yemin ederim.
<laughs>
Batuhan bugün her şeyi yedi ya.
Baturgan şey... Baturgan. Batu şey gibi değil mi? Elektrik süpürgesi gibi değil mi?
Batu bu gece mitralyöz gibi olacak ya.
Ben var ya nefessiz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün Twitch'te yayına girmeye çalışıyorum. Benim kanalı buraya koymuyorum. Batu'nun kanalı buraya bırakıyorum. Yeni bir kanal açtı. Ona abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.